Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Neredeyim? Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde aşağı mahalledeki dere bahçelere yol kat ediyorum. Hadi gezerek gidelim bakalım. Şu an bulunduğum alanın manzarası harika. Bakın. Görsellik vereyim. Hadi sizi fazla bekletmeden gidelim bahçeye doğru. Şuradan torbamızı alalım. Evet, şimdi geniş açı ve böyle stabilize yoldan gidelim bakalım. Ağaç kakan arada bir geliyordu ama sesi şu an yok. Oo, kavak ağaçları da devrilmiş rüzgardan. Lodos'tan nasibini almış. Bakın. Her biri bir yana devrilmiş. Çünkü gerektiğinde budanması gerekiyor. Bakılmadığı zaman dalları taşıyamıyor maalesef. Şimdi dereye az bir yerim kaldı. Suyun şırıltısını duyuyorum. Bakın, ırmaktan gelen suyumuz bahçeler sulanmayınca böyle şarıl şarıl akıyor. Bir de söğüt ağaçları yaz olmayınca içemiyor. Buradan da geçiş yapalım bakalım. Son durum ne gösteriyor bahçede. Böyle daracık yollardan bahçeye gidiyoruz. Yaklaşık on bahçe aşağı iniyorum herhalde. Bakın bu da birkaç yıl önce devrilmişti. Öyle çürüyecek artık. Sahipleri ne götürmeye ne de kesmeye fırsat var.
Buralar çift sürer gibi sürmüş hınzırlar. Aç kalınca böcek aramışlar tahmin. Soğuğun şiddetinden artık her yer birkaç yer göçük yaşamış. Buralarda da var göçükler. Bakın bu bakılmazsa böyle bahçeler duvarları göçük. Görüyorsunuz değil mi? Maalesef. Aynı şurayı çift sürer gibi sürmüş. Bakın arkadaşlar. Allah Allah. Lan bellesem mi? Bari bizim bahçeyi de böyle bellese. Anam. İnanın. Ben de burayı bellemişler zannettim. Hayvanlar acıktıkça var ya kışın. Ne yapsın ya? Şimdi kendi bahçemize gelmeye bir iki seki kaldı. Basamaklardan düşmeden inelim de. Hoppala. Evet. Düşmeden indik. Bizim bahçeyi sürmemiş. <laughs> Gel de bir de burayı süreydin. Hınzır. Demek ki burada mama bulamadı. Evet bakın şöyle küçük küçük şelaleler var. Size zoomlayacağım. Fırsat olursa yanında da gezerim burada da. Daha önce de gezdim de şimdi gezmeyi çok istiyorum çünkü stabilizasyonum çok iyi. Şöyle az daha. Heh. Şu an tek elimle kullanıyorum bakın. Bayağı öğrendim bu işi ben de. Vri. Bakın. Biraz daha. Evet. Biraz suyu seyredin. Lahanaların yanına kadar gidelim. Şimdi bir basamaklardan daha ineceğiz. Şu poşeti buraya bırakalım. Torbayı alalım. Torbanın içinde bıçak var. Geçen Ali ile değirmen karşısına Orada görünce lahanaları dedim orada duruyor mu? Duruyormuş. Birkaç tanesini sökelim artık. Yaz gelecek yeniden. Abo aşağıda sürmüşler. <laughs> Yani hınzırlar. Toprağı var ya, alt üst etmiş. Bizim burayı sürmezler çünkü ben berledim. Bu berleme işini yapma. Şöyle çimeşli olsun. Bahçeye ekmek var ya, o kadar zor. Yani bahçeleri bozduktan sonra bahçeyi berlemezseniz baharın on katı daha enerji harcamanız gerekiyor. Bakın bu da fındık ağaçları. Güzelyurt'ta fındık yetiştiriyoruz. Hasatı bir avuç oldu. <laughs> Fıstık olmadı. Fıstığı denedik. Oluyor da tam verim alamadık. Fındık da verim alamıyorum. Soğuk alıyor bizim burada. Geçen yıl cevizler de soğuk aldı. Komple. Aynı duruyorlar lahanalar. Soğuğu severmiş lahana. Buri. Sizi özlemişim. Götürmeye geldim sizi. Kara lahana da var bakın. Burada sarması olan lahanalar da var. Ama şu sanki çürümüş gibi. Şu sağlam bakın. Şu da değişik. Kara lahana değil ama kara lahanaya benziyor. Şimdi bunları kesmem gerekiyor. Torbaya koyun. Hepsini getirme dedi. Bir anda çürür dedi. Onun ana vatanı buraymış. Burada durması gerekiyor. Biz de Ali ile tam şu tepenin orada e, konuştuk, sohbet ettik, video çektik. Videonun birinde çekmemişim. Çöpe gitti. Sesi kaydı da yapmamışız. Videoyu da çekmemişiz. Neyse. Dere bahçelerden görsellik de vereceğim inşallah. Çünkü stabilizasyonum güzel olunca böyle izlerken de kendim de hayran kalıyorum. Bakın buradan da Manastır Vadisi'ne gidilir. Şu şekilde bakın şuradan. Burada tarihi yerlerimiz çok. Yeraltı şehirlerimiz, kiliselerimiz, kaya mezarlarımız. Geldiğiniz zaman kesinlikle sakin sakin gezin arkadaşlar.
Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Şimdiye kadar abone olmadıysanız, abone deyince korkmayın arkadaşlar. YouTube'dan abonelik ücretli değil. Yani arkadaş oluyoruz. Yani Facebook gibi, Instagram gibi, yani TikTok gibi sadece takip ediyorsunuz. Bildirim zilini de açarsanız siz anında bu tarz videolardan haberdar olursunuz. İnşallah ruhunuz sizin de dinlenmiştir. Böyle aslında bir dahaki bundan sonraki çekim yapabilirsem, fırsat olursa dere boyu gezmeyi istiyorum. Çünkü çok güzel. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.